Gençler bu derste de Öklit bağıntılarını inceleyelim. Öklit bağıntılarının en önemli özelliği şu. Altlı üstü 90 derece görürsem aklıma ne gelecek? Öklit gelecek. Altlı üstü 90 derece görürsem. Mesela şu bir dik üçgen. Şurada 90 derece var. Devamında 90 derece var. Öklit. Bakın şu şekilde gelirse 90. Şu şekilde bakın. Şu şekilde çapraz bir şekilde gördüğünüz şekilde altlı üstü 90 derece görürseniz aklınıza Öklit gelsin. Ya da şekil şöyle gelebilir. Bakın ona da dikkat edebilin. Şurası 90, şurası 90, şurası 90. Şurada da Öklit var. Şurada da Öklit var. Tamam mı? Altlı üstü 90 dereceyi görürsen aklınıza ne gelecek? Öklit. Öklit'in kuralı şu bak. Hamburgerin karesi H'ın karesi eşittir. Altta ne var? Patates kızartması. P ile K'nın çarpımıdır. Yandan gelirse bakın buna dikkat edin. C'nin karesi eşittir. Karşılaştığı ilk diklik P çarpı tamamı P artı K. Diğer yandan gelirse ne olur? B'nin karesi eşittir. Karşılaştığı ilk diklik bu sefer K tamamı ne? K artı P olur. Şimdi en önemli noktalarından birine geliyoruz. Mesela bize bir Öklit bağıntılarında eğer yükseklik sorulursa bakın H sorulursa H genellikle ÖSYM sorularında neyden bulunur? Alandan bulunur. Buna dikkat edin. Şuraya A diyelim, şuraya B diyelim, şuraya C. Bakın B ve C sayıları belli ise, bak B ve C sayıları belli ise H'ı alandan bulmak kolaydır. Çünkü alan işimizin en kolay yanı. Alan neydi? Taban çarpı yükseklik bölü 2, A çarpı H bölü 2. Dik üçgenin alanı neydi? B çarpı C bölü 2'dir. Bunu sorular içerisinde fazlasıyla göreceğiz. Şimdi başlayalım. ABC bir dik üçgen, BD uzunluğu 4, AD uzunluğu 6, DCX nedir diye sormuş. Bakın altlı üstü 90 derece gördüm mü? Gördüm. O zaman aklıma ne gelecek? Öklit gelecek. Bunu unutmayın. Burası neydi? H, hamburgerin karesi, patates kızartması diyebilirim. H kare eşittir. Eşittir. Neydi gençlik? 4 çarpı x, altların çarpımı. O zaman H da 6 olduğu için 6'nın karesi eşittir 4 çarpı x. 36 eder. 36'yı 4'e bölersek x'imiz kaç olur gençlik? 9 olur. Diğer sorumuz. ABC bir dik üçgen. Bakın diklik var, diklik var. Altlı üstü 90 derece olduğu için ne olacak? Öklit olmak zorundadır. Bize ADX verilmiş. BD3, DC8, X neydi? Hamburgerin karesi, patates kızartması diyelim. Artık onu dememize gerek yok. H kare eşittir P çarpı K'dan. H kare eşittir. Altlarda ne var? 3 çarpı 8. O zaman H kare eşittir 24. H eşittir buradan 2 kök 6 olur.
Diğer sorumuz, bakın sorumuz bariz belli. AD uzunluğu 2, BD uzunluğu 3 kök 2. Bura dik, bura dik. Altlı üstü 90 derece olursa bakın iki tane dikliğin arasına sıkışan H'tır. H kare eşittir altların çarpımı. Altlarda ne var? 2 çarpı x. 3 kök 2'nin karesi. 3'ün karesi 9. 2 ile çarp 18. Yani burası 3 kök 2'nin karesi eşittir 2x. 18'i 2'ye bölersek x'imiz kaç olur gençlik? 9 olur. Diğer sorumuz bakın altlı üstü 90 derece var mı? Var. Öklit. X'in karesi eşittir altların çarpımı. İki tane 90'ın arasına sıkışan h'tır. X'in karesi eşittir 9 çarpı 16. X eşittir. Bak bu neyin karesi? X'in 9, 3'ün karesi 16'da 4'ün karesi, şu ikiler gider. X eşittir 12 diye bulabilirsiniz. Şuradan 9, 12, 15 üçgeni diyebilirsiniz. 12, 16 ne üçgeni diyebilirsiniz? 20. Ya da hocam ben Öklit'i kullanacağım. Y'nin karesi eşittir. Karşılaştığı ilk diklik ne? 9 çarpı tamamı ne? 9 artı 16 25. 9 neyin karesi? 3'ün. 25 neyin karesi? 5'in. Y buradan ne çıkar? 15 çıkar. Z'yi de şöyle bulabilirdik. Z'nin karesi eşittir. Karşılaştığı ilk diklik 16. Tamamı da 25. Şimdi 16 neyin karesi? 4'ün. 25 neyin karesi? 5. Z kare Z'nin karesi. Z buradan ne olur? 20 olur. X artı Y artı Z'yi sormuş. X 12, Y 15, Z de 20. 12, 15 daha 27. 20 daha ne eder? 47 eder. Diğer sorumuz. Bakın AB diktir AC, AD diktir BC. Altlı üstü 90 derece var. Bunu gördüğüm zaman aklıma ne gelecek? Öklit gelecek. BD 3, AB 9. Yandan geldiğim için yandan gelirsem yanın karesi 9'un karesi eşittir. Karşılaştığı ilk diklik ne? 3. Tamamı ne? 3 artı x. 9'un karesi 81 eşittir. 3 çarpı 3 artı x. Her tarafı 3'e bölüyorum. 3'ler gider. 81 3'e böldüm. 27 eşittir 3 artı x. X eşittir 27'den 3'ü çıkartırsam cevabımız ne olur gençlik? 24 olur. Diğer sorumuz. Bakın 5, 10. Birbirinin iki katı var mı? Var. O zaman biz hemen hiç uğraşmadan Pisagor'dan bulmaya gerek yok. Küçüğün kök 5 katını alıyorduk. Hani hocam ben 5'in karesi artı 10'un karesi eşittir BC'nin karesi deseniz BC gene ne çıkar? 5 kök 5. Benden ne isteniyor? H. Neler belli? Yanlar belli. Bak yanlar belliyse, yükseklik isteniyorsa nereden gelecek aklına? Alan. Dik üçgenin alanı neydi gençlik? 5 çarpı 10 bölü 2. Bütün üçgenlerin alanı taban çarpı yükseklik bölü 2. Taban 5 kök 5. Yükseklik x bölü 2. Şu 5'ler gider. 10 eşittir kök 5x. Her tarafı kök 5'e bölersem şunlar gider. X eşittir 10'u kök 5'e bölerseniz cevap 2 kök 5 olur.
Diğer sorumuz. ABC dik üçgen diklikler verilmiş. 5, 12. Bakın şunu görüyor musunuz? Altlı üstü 90 dereceyi görürseniz aklınıza ne gelecek? Öklit. O zaman 5, 12 ne üçgeni var? 13. 12'nin karesi eşittir 144 eşittir. Karşılaştığı ilk diklik neydi gençlik? X çarpı tamamı. Tamamı kaç gençlik? 13. Öğrencinin en büyük yapacağı hata tamamına x artı 13 der. Ona düşmeyin. Her tarafı 13'e bölüyorum. O zaman x eşittir 144 bölü 13 eder. Diğer sorumuz. Bakın altlı üstü 90 derece var. Altlı üstü 90 derece var. İkisinde de öklit kullanabiliriz. Soruda her şey verilmiş. Bakalım bir. Bakın altlı üstü 90 derece var. İlk öklitim bu. 4'ün karesi eşittir 2 çarpı burası. 2 çarpı A. Oranın tamamına 16 2'ye böldüm. A buradan 8. O zaman burası 4. Burası 4. Zaten 90 derece burayla burası birbirine eşit. Muhteşem üçlü de var 4. 90, 45, 45 ya da Pisagor alsam 4'ün karesi. 4'ün karesi eşittir x'in karesinden. 4'ün karesi, 4'ün karesi x kare. X kare eşittir 32, x eşittir 4 kök 2'dir. Ha şunu dediğinizi duyabiliyorum. 90, 45, 45 hocam 4, 4. 4 kök 2. Evet, geometriniz ileri seviyedeyse zaten hemen bulursunuz. Cevap Bursa olur. Diğer sorumuz ya da bunu Öklit'ten de bulabilirdik. X'in karesi eşittir 4 çarpı tamamı diyebilirdiniz. Geldik buna. ABC ve FBC birer dik üçgen, diklikler verilmiş. AB 6, FC 4. BD bölü EC oranı nedir diye sormuş. Bakın altlı üstü 90 derece var Öklit. Altlı üstü 90 derece var Öklit. Diyorum ki Öklit'i kullanırım. 6'nın karesi 36 eşittir. Karşılaştığı ilk diklik BD çarpı tamamı. Tamamına T dedim. Şunun Öklit'ini uyguluyorum. Bakın 4'ün karesi yandan geldim 16 eşittir. Karşılaştığı ilk diklik EC çarpı tamamı. Tamamına ne dedim? T dedim. Soru benden BD bölü EC oranı istiyor. T'ler birbirini götürür. Cevabım 36 bölü 16 eder. 4'e bölsem 9, 4'e bölsem 9 bölü 4 eder. Diğer sorumuz. Bakın 4, 8. Hani bu Pisagor olarak soru verilmiş. O zaman bu bunun iki katı ise küçüğün kök 5 katı olayını uyguluyorum. Küçük neyi? 4, 4, kök 5. Bakın benden ne isteniyor? H. Ney belli? Yanlar belli ise, yükseklik alandan bulunması daha kolaydır. Hemen dik üçgenin alanı 4 çarpı 8 bölü 2.
Bütün üçgenlerin alanı taban çarpı yükseklik bölü 2, 4 kök 5 çarpı x bölü 2. Şunlar gider gider. X eşittir 8 bölü ne olur? Kök 5 olur. Yani cevabımız C şıkkı olur. Diğer sorumuz. Şuna geldim. AB diktir AC, AD diktir DC, MABC ile diğer açı birbirine eşit. Bura alfa 90 alfa ise şurası 90 eksi alfa desek toplarsam şurası 90. Soru içerisinde daha hiçbir zaman görmediniz ama dikdörtgen oluşturmak soruyu kolaylaştırır. Bura 90, bura 90. Ben şuradan bir dik indirsem soruda otomatikman bir dikdörtgen oluşturmuş olurum. Burası 6 ise burası 6. 8'in 6'sını kullandım. 2. Buna dikkat edin. Altlı üstü 90 derece var. Aklıma ne gelecek? Öklit. Yandan geldiği için x'in karesi eşittir. Karşılaştığı ilk diklik 2 çarpı tamamı. Tamamı ne? 8. X kare eşittir 16'dan x eşittir kaç olur cevabımız? 4 olur. Diğer sorumuz. Bakalım AB diktir AC verilmiş. AH diktir BC, BH2, HC6. AB çarpı AC istiyor. X, şuna da Y desem soru benden X çarpı Y istiyor. O zaman şöyle bir şey var. Dik üçgende yanların çarpımı neyi verirdi? Alanı verirdi. Biz şuradan H'ı bulalım. H kare eşittir neydi? 2 çarpı 6. H kare eşittir 12'den H eşittir 2 kök 3 eder. O zaman burası 2 kök 3. Alan neydi? X çarpı Y bölü 2 eşittir 8 taban 8 çarpı 2 kök 3 bölü 2. Buradan da cevabımız 16 kök 3 eder. Hocam ben bunu uzun yoldan yapsam x'in karesi eşittir. Karşılaştığı 2 ilk diklik 2 tamamı 8. 16'dan x eşittir 4. Y'nin karesi eşittir. Karşılaştığı ilk diklik 6 çarpı tamamı 8. Y kare eşittir 48'den y de 4 kök 3 çıkar. Ve burada 4 kök 3 çıktığına göre 4 ile 4 kök 3 çarparsam cevabım 16 kök 3 eder. Diğer sorumuz. Bakın. Şimdi altlı üstü 90 derecemiz var mı? Soruda her şey verilmiş. Bakın şurası Öklit. 1 çarpı 9. Hani h kare eşittir 1 çarpı 9'dan burası 3 eder. Benzerlik bilen öğrenciler için şurası çok kolaydır. Hani 9'un 10'a oranı. Çünkü bura 90, bura 90 ise paraleldir. Eşittir 3'ün x oranı. Şunu 3 ile sadeleştirsem 3x eşittir 10'dan x eşittir ne? 10 bölü 3 olur. Bu basit bir yoldur. Tamam mı? Eğer bunu benzerliği göremezseniz dikdörtgen oluşturmak soruyu kolaylaştırır. Bura 1 ise bura 1. Bura 3 ise bura 3. Burada altlı üstü 90 derece varsa Öklit var. 1'in karesi eşittir 3 çarpı A'dan A eşittir 1 bölü 3.
O zaman 3 ile 1 bölü 3'ü toplarsam cevabımız ne olur gençlik? 10 bölü 3 olur. Bu da ikinci yol. Diğer sorumuz. AB diktir AC, AB eşittir AD, BD 4, DC 6 ise ACX nedir? Şunu unutmayın gençlik. İkizkenar görür görmez uzunluk sorularında dik indirin. İndireceğiniz dikme kaç eş parçaya ayırır? Muhteşem 4'ten biliyorsunuz. 2, 2. Soruda burada 90 var. Burada 90 varsa altlı üstü 90 derece neyi getirir? Öklit'i. O zaman öklit uyguluyorum. X'in karesi eşittir. Karşılaştığı ilk diklik 8. Tamamı ne olur? 10. O zaman x kare eşittir 80. X eşittir buradan ne çıkar gençlik? 4 kök 5 olur. Diğer sorumuz. AB diktir AC, AH diktir BC, AH 3, BC uzunluğunun tamamı 8'miş. Şuraya x diyelim, şuraya y diyelim. X artı y eşittir kaç? 8. BH kare yani x kare artı HC kare y kare nedir diye soruyor. Şöyle yapalım. Ben bunu gördüğüm zaman matematik olarak x artı y'nin karesini almak aklıma gelir. Birincinin karesi çünkü bunu veriyor. İkincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. X çarp bakalım x artı y 8'in karesi 64. Benden istenilen yer bura 2x çarpı y. O da zaten altı üstü 90 derece varsa aklıma öklit gelir. 3'ün karesi eşittir 9 eşittir x çarpı y. X çarpı y 9 yazarsam burası ne olur? 18. O zaman cevabımız 64'ten 18'in çıkartımıdır. Buradan ne olur? 5, 46 olur. Cevabımız D şıkkı olur. Diğer sorumuz. ABC bir üçgen, AD diktir AC. 15, 20 ne üçgeni var? 25 üçgeni var. Onu bir yazalım. AD 15, BD eşittir x ne dedi? Şu soru ikizkenar. İkizkenar görür görmez aklıma ne gelir? Dik indirmek gelir. O zaman ben h'ı nerede bulurum? Bakın eğer şu bir dik üçgense yanlar belli ise yükseklik nereden bulunurdu? Alandan. Alan ne? Dik üçgenin alanı 15 çarpı 20 bölü 2. Alan h çarpı 25 bölü 2. İkiler gider. 5'e böldüm 5, 5'e böldüm 4, 5'e böldüm 3. H buradan ne olur? 12 olur. Burada 12, 16, 20 üçgeni. 9, 12, 15 üçgeni. Şimdi şuna dikkat edin. İkizkenar üçgen burası. İndirdiğim dikme iki eş parça ayıracağı için bura 16 ise burada ne olmak zorunda? 16. 16'nın 9'unu kullandım. Geriye ne kaldı gençlik? 7 olur. Diğer sorumuz. Diklikler verilmiş hepsi. AB 6, CD 3 kök 2, BH bölü EC oranı. Yani şunun X bölü Y oranı. Soruya dışarıdan baktığında altlı üstü 90 derece var. Öklit. Altlı üstü 90 derece var. Öklit. Aklından çıkmayacak. 6'nın karesi eşittir 36 eşittir. Karşılaştığı ilk diklik X.
Çarpı tamamı, tamamına da ne diyelim? T diyelim. Buradan bakıyorum 3 kök 2'nin karesi 18 eşittir. Karşılaştığı ilk diklik Y. Tamamına T dedim. Oranlıyorum. T'ler gider. 36'yı 18'e bölersem cevabım ne olur gençlik? 2 olur. Diğer sorumuz. ABC bir dik üçgen, AB diktir BC, BD diktir D verilmiş. AD eşittir DC 8. Gençlik şunu görür görmez 8 8 hemen aklımıza muhteşem üçlü gelecek mi? Gelecek. 8. DE uzunluğu 4. O zaman bizden AB eşittir X uzunluğu isteniyor. İkizkenar görür görmez şuradan dik indirdim. O zaman burası 4. 8 ise şurası neydi? Küçüğün kök 5 katı olayından 4 kök 5. Bura dik. Burayla burası da birbiriyle nedir? Paraleldir. Şurayla şuranın toplamı 180 derece oldu. Bakın dik kenarlar belliyse h nereden bulunur? Alandan. Alan 4 çarpı 8 bölü 2 h çarpı 4 kök 5 bölü 2. Şunlar gider. 4'ler gider. H eşittir 8 bölü kök 5. Şimdi şöyle bir özelliği hiç vermedik ama burayla buraya eşit. Burayla buraya eşitse burası orta tabandır. H ise bura 2H'tır. Yani 2 katı. 2 katı nedir? 16 bölü kök 5'tir. Oradan da cevabımız 16 kök 5 bölü 5 olur. Burada öklit kullandık ama çoğunlukta bilmemiz gereken özellik benzerlikti. Bu biraz araya karışmış gibi oldu. Artık onu da idare edin gençler. ABC bir dik üçgen, AB diktir AC verilmiş. AH diktir BC, DE diktir DC. BH uzunluğu EH uzunluğunun 4 katıymış. Burası x ise şuranın tamamı 4x. DH uzunluğu 6. AD uzunluğu nedir diye sormuş bize. Şuraya y diyelim. Şimdi şu küçük üçgende öklit uygulayalım. Bakın 6'nın karesi eşittir x çarpı y olsun. 36 eşittir x çarpı y. Bir de büyük üçgende öklit uygulayalım. Şuranın tamamına h diyelim. H'ın karesi eşittir 4x çarpı y. H kare eşittir 4. X çarpı y ne? 36. H kare 4 neyin karesi? 2'nin karesi. 36 neyin karesi? 6'nın. Şu ikiler gider. H buradan ne olur? 12 olur. Ben bunun 6'sını kullandım. Geriye ne kalır? 6 kalır. AD uzunluğunu istediği için cevabımız C şıkkı olur. Diğer sorumuz. Gençlik AB diktir AC, AE eşittir EC, bu da eşittir D. Aslında burada üçü de eşit olduğuna göre ben şu çizgiyi çizdiğim anda artık şurada muhteşem üçlüyü görmeniz lazım. Onu anlatmıştık. O zaman burası 90 derece. Soru neye döndü? Altlı üstü 90 derece görürsen aklına ne gelecek? Öklit. Ama bu yandan gelen öklit. Hemen x'in karesi eşittir. Karşılaştığı ilk diklik 2. Tamamı ne? 10. O zaman x kare eşittir 20'den x eşittir. Ne olur gençlik? 2 kök 5 olur. Diğer sorumuz.
AB diktir AC, AB 6, AC 6 3. Yukarıda verilenlere göre AC'nin BC üzerindeki dik iz düşümü uzunluğu nedir diye sormuş. AC'nin BC üzerindeki dik iz düşümü uzunluğu derken şuradan ineceğiniz milyonlarca diklik var gençlik. Nokta nokta şuradan itibaren başlayacağız. Şunların hepsi dik olarak inecek. O zaman benden istediği yer burası. Pisagor alırsam 6'nın karesi artı 6 kök 3'ün karesi eşittir BC'nin karesi. Bunu 30 60 90 üçgenini gören öğrenci hızlıca buranın 12 olduğunu görür. 6'nın karesi 36. 36 ile 3'ü çarptım. 108 eşittir BC'nin karesi. BC'nin karesi eşittir 144'ten BC uzunluğunun ne olduğunu görür. 12 görür. Şimdi benden istediği yer şurası. Altlı üstü 90 derece ökliti getir. 6 kök 3'ün karesi. O da 6 kök 3'ün karesi eşittir. Karşılaştığı ilk diklik x çarpı tamamı 12. 36 çarpı 3. Ben bunu 36 çarpı 3 diye yazayım. Eşittir. X çarpı 12. 12'ye böldüm burayı 3. X buradan kaç çıkar gençlik? 9 çıkar. Güzel bir soruydu. Diğer sorumuz. BA diktir AC, BE diktir ED soruda vermiş. AF diktir BC. BD uzunluğuna 3K diyoruz. DC uzunluğuna da 4K diyoruz. Tamam. BE 2 kök 3, ABX nedir diye istiyorum. Şuraya M diyorum. Şurada küçücük öklit uyguluyorum. Bak küçük üçgende 2 kök 3'ün karesi yani 12 eşittir. Karşılaştığı ilk diklik M çarpı tamamı 3K. Her 3'e bölüyorum. M çarpı K eşittir. Ne oldu? 4. Bir de şu büyük öklit uyguluyorum. X'in karesi eşittir. Karşılaştığı ilk diklik M çarpı tamamı kaç K? 7K. M ile K'nın çarpımı 4. Buradan x kare eşittir 28. X eşittir. Buradan cevabımız 2 kök 7 olur. Diğer sorumuz. AH diktir BC güzel bir soru. AH paralel DF. AH ile DF birbirine paralel. Paralel olduğu için burada 90 ise burada 90 derecedir. Şuraya alfa diyorum. Şuraya beta diyorum. Alfa artı beta 90. Bura alfa. Otomatikman bura beta. Otomatikman bura 90. Bunlar paraleldi. AB paralel DE. Bu buna paralelse bura 90 derece ise burada 90 derecedir. Paralel olduğu için. EDF eşittir ACB onu vermiş. AH uzunluğu 12. BH çarpı HC'yi sormuş. Zaten altlı üstü 90 derece var. 12'nin karesi eşittir. 144 eşittir. BH çarpı HC'dir. Yani cevabımız ne oldu gençlik? 144 oldu. Diğer sorumuz. ABC bir üçgen, AC diktir CB vermiş. CE diktir AB vermiş. AD diktir DF vermiş. DE 2, AE 4, FB uzunluğu 5, CF'yi sormuş. Bakın şurada küçücük bir öklitimiz var. Altlı üstü 90 derece. 2'nin karesi 4 eşittir. 4 çarpı EF.
4 çarpı A. Oraya A diyelim. Buradan A 1 çıktı. Bize x'i soruyor. Bak gören için çok kolay bir soru. Bura 5. Bura 5 ise muhteşem üçten x ne olmak zorunda? 5 olmak zorundadır. Diğer sorumuz çok güzel bir soru. AD uzunluğu 5, BD uzunluğu 1, DC uzunluğu 9. Bakın gençlik, burada görmeniz lazım. BC uzunluğun tamamı 10. Bura ne? 5. 90 derece uzunluğun iki katını görürseniz, 90 derece açının iki katını görürseniz aklınıza ne gelecekti? Muhteşem üçlü. Muhteşem üçlüyü anlatmıştık. Şimdi ben muhteşem üçlüyü gönderiyorum. 1, 9 daha 10. Yarısı 5. O zaman muhteşem üçlü olduğu için 5. O zaman burada 5, 4. Şurada bir ikizkenar var. Dik indiriyorum. İndirirsem iki eş parça ayırır. Buraya 2, buraya 2. Şunu sildim. Altlı üstü 90 derece öklite getirir. Yandan geliyorum. X'in karesi eşittir. Karşılaştığı ilk diklik 3. Tamamı kaçtı? 1, 9 daha ne eder? 10. X kare 30'dan cevabımız kök 30 eder. Bugünkü dersimiz bu kadar. Görüşürüz gençler.